Pepe, o elinde getirdiğiniz ne Şila'yla? Çok merak ettim onu. Niloyacığım, bu bir buz kırma oyunu. Şimdi hep beraber buz kırma oyunu oynayalım mı? Aa, çok merak ettim. Nasıl bir oyunmuş o? Oynayınca öğrenirsin. Şila, çok eğlenceli. Hep beraber oynayabiliriz. Tamam o zaman hadi oynayalım. Çok merak ettim. Siz bana öğretir misiniz? Ben oynamayı bilmiyorum. Tabii ki de öğretiriz Niloya. Hadi oynayalım. Önce şunu alayım da ben getireyim size. İşte bu. Aa, bunun çekici de var. Evet Niloya, dedik ya buz kırma oyunu. Buzları bununla kıracağız. Şöyle bunu çeviriyoruz. Şöyle. Şimdi bunun bir tane atı var Niloya. Ama biz bunun içine at değil başka oyuncaklar koyacağız birkaç tane. Onları düşürmemeye çalışacağız. Eğer ki düşürürsen kaybediyorsun. Ay çok heyecanlıymış. Hadi oynayalım o zaman. O zaman ben sizin için oyunu başlatıyorum. Şimdi şuraya bir tane mavi gergedan koydum. Şuraya bir tane bir kahverengi bir köpüş koydum. Bir tane de şu tarafa koyalım. Gel bakalım tatlı kedicik. Bir tane de kediyi buraya koyalım. Ya da şuraya koyalım. Ay çok güzel görünüyorlar. Hadi o zaman hemen başlayalım. Niloya, hadi önce sen başla bakalım. Tamam, şimdi başlıyorum. Şöyle yavaşça vurmalıyım galiba. Ay köpeciği düşürmek istemiyorum. Ah, işte oldu. Şimdi ben de sıra Niloya. Hadi şimdi ben oynuyorum. Şimdi Pepe'de sıra. Ben de şuradan başlamak istiyorum. Oh, iki tane düştü. Hadi Niloyacığım. Ben de birazcık bu tarafa vurmak istiyorum bu sefer. Ay bu çok eğlenceliymiş ya. <gasps> Oh, köpecik düşüyordu. Çok az kaldı. Şimdi yine sıra Pepe'de. Evet Pepe, hadi bakalım sen başla. Tamam Şilocuğum, hemen devam ediyorum. Şimdi ben şu tarafa doğru biraz vurmak istiyorum. İşte oldu. Ben de şuraya vurayım. Çok yaklaştım yoksa köpek düşecek. <gasps> Gergedanı da düşürüyordum.
Pepe çok dikkatli olmalısın. Oyunun sonuna yaklaşıyorsunuz artık. Evet Şila, haklısın. Çok dikkatli olmalıyım. Pepe hiç şansın yok. Bu oyunu ben kazanacağım. Ben bu oyunda çok iyiyim Niloya. Göreceğiz bakalım. Oo. Şimdi yine sıra bende. Ya olamaz, düşürdüm. Evet, şu anda 1-0 öndesin Pepe. Evet Niloya, sana çok iyi olduğumu söylemiştim. Ah, köpeciğin altındaki de düştü. Bu çok tehlikeli duruyor. Bakalım ne yapacağız? Şuradan vurmalıyım galiba. Au. Ama ben olmadan düşürdü ya. Benim hatam değildi. Ama bu bir oyun. Sana şansına da öyle geldi Pepe. Hiç mızıkçılık yapma. Haklısın Niloya. Ama sonuçta ben kazanacağım bu oyunu zaten. Şimdi Niloya çok dikkatli ol. Şuraya mı vursan acaba? Evet, beyazları vurmalıyım galiba. Hah, işte oldu. Niloya çok akıllıca hareket ettin ama hala burada kırılmamış bir tane var. Ben de onu kıracağım. Bunlar da düşmeyecek. İşte oldu. Niloyacığım sıra sende. Ay, birazcık zor yerler kaldı. Çok dikkatli olmalıyım. Şuradan mı hareket etmeliyim ki? Yaşasın, yaşasın. Pepe şuraya vurmalısın galiba. Aa! Of, kediciyi düşürmedi. Evet, kediciyi düşürmedim. Yaşasın. Evet, bravo sana Pepe. Ben de şuraya geçeyim. Biraz da şuradan izleyeyim. Şimdi ben ne yapmalıyım acaba? Ah, kedicik kendiliğinden düştü. Olamaz. O zaman bunu düşüren oyunu kaybediyor Niloya. Bu da senin şanssızlığın. Sen düşürürsen kaybedersin. Peki Pepe. Oo, kaybettim. Hayır, kaybettim. Sana bu oyunda çok iyi olduğumu söylemiştim Niloya. Ben kazandım. Yaşasın. Evet Pepe, sen kazandın. Tebrik ediyorum ikinizi de. Niloyacığım üzülme, çok güzel bir oyundu. Sen de çok güzel oynadın. Pepe seni de tebrik ediyorum. Sen de çok güzel oynadın. Bravo arkadaşlar size. Arkadaşlar lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda, yeni eğlenceli oyunlarda, Niloya maceralarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.